Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastane usulü susamlı çubuklar yapacağız. Susamlı çubuk için malzemeler: yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı kabartma tozu, üç buçuk dört su bardağı un, üzeri için bir adet yumurta sarısı ve susam. Malzemeleri hazırladıysanız hadi hep beraber yapımına geçelim. İlk önce oda sıcaklığındaki tereyağını genişçe bir kabın içine alalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağını ilave edelim. iki çorba kaşığı yoğurdu ilave edelim. bir adet yumurtayı ilave edelim. bir tatlı kaşığı şeker ilave edelim. bir yemek kaşığı sirke ilave edelim. bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kabartma tozunu ilave ettikten sonra bir adet yumurtanın akını da ilave edelim. Yumurtanın sarısını susamlı çubukların üzerine sürmek için ayrı bir kaba ayıralım. Bütün malzemeleri kabımızın içine ilave ettikten sonra elimizle iyice yoğuralım. Tereyağı iyice elimizin ısısıyla eriyip cıvık bir kıvama gelene kadar yoğuralım. Ardından unu azar azar ilave edelim. Unu ilave ettikten sonra yoğurmaya devam edelim. Kalan unu da boşaltıp iyice yoğuralım. Hamuru kabın içinde bir müddet yoğurduktan sonra tezgahın üzerinde tekrar özleşene kadar yoğuralım.
Kulak memesi yumuşaklığında hamur elde ettikten sonra hamuru bir müddet dinlenmesi için bırakalım. Dinlenen hamuru tezgahın üzerine yağlı kağıt serdikten sonra üzerine koyalım. Tekrar üzerine bir yağlı kağıt daha serelim. İlk önce hamuru bu şekilde genişlettikten sonra üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıp tekrar merdane ile hamurumuzu genişletelim. Pasta hamuru olduğu için çatlamalar olabilir. Çatlayan kısımları elimizle birleştirelim. Merdaneniz yoksa benimki gibi streç film rolonunu kullanabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir hamur açtıktan sonra dikdörtgen şekli verelim. En son olarak da fırın ızgarasını alıp bombeli kısmı alta gelecek şekilde hamurun üstüne bastıralım. Daha sonra mutfak ruletiniz varsa mutfak ruletiyle, yoksa benimki gibi bıçakla çizgilerin üzerinden keserek gidin. Bıçakla çubukların üzerinden keserseniz fırından çıkardığımız zaman çubuklarımız kolaylıkla ayrılacaktır. Yağlı kağıtla birlikte tepsimizin içine yerleştirelim. Üzerine çırpılmış yumurta sarısını sürelim. Benimki gibi bir fırçanız varsa fırça yardımıyla sürün. Yoksa elinizle de sürebilirsiniz. Yumurta sarısını kurumadan hızlı bir şekilde sürmenizi tavsiye ederim. Yumurta sarısı kurumadan hemen üzerine susamları serpiştirin. Susam miktarını zevkinize göre ayarlayın. Susamlı çubuklarınızı önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yirmi dakika kadar pişirin. İlk pişirmeden sonra susamlı çubuklarınızı çıkarıp tekrar bıçakla çizgilerin üzerinden kesin. Kestikten sonra tekrar fırına verin, on beş dakika kadar daha pişirin. Susamlı çubukların kırılmalarını önlemek için iki kez kesip iki kez fırınladık. Susamlı çubukların kırılıp parçalanmasını önlemek için bu işlemi yaptık. Hamur sertleşip pişmeden önce bir kez daha mutlaka çizgilerden kesin. Pastane usulü susamlı çubuklarımız hazır. Genişçe bir servis kabına alıp servis yapabilirsiniz veya kavanozlayıp saklayabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.